Videomuza hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde aldığımız yeni bilgilere göre Yasak Elma dizimizde Hasan Ali karakterine hayat veren oyuncumuz ne yazık ki dizimizden ayrılıyor. Bombanın patlamasıyla o evden Ender ve Yıldız sağ çıkarken Hasan Ali ve Zehra hayatını kaybedecektir. Ender ve Yıldız yollarına beraber devam edecekler ve onların dostluğu yine bizlerle olacaktır. Ama Yıldız'ın hayatı artık bambaşka olacaktır. Yıldız ve Çağatay'ın evliliği de yeni sezonda bitmiş olacak çünkü Feyza'nın gelişiyle. Zaten iplerin koptuğunu hepimiz görmüştük. Feyza hiç yerinde durmayacak ve arkasındaki çocuğu sayesinde çoktan Çağatay'ın boşanmasına sebep olmuş olacaktır. Bu arada Hasan Ali Kuyucu'nun diziden ayrılmasından bir yana, Kaya karakterine hayat veren oyuncumuz da yeni sezonda maalesef bizlerle olamayacak. Ne yazık ki Ender yine aşkını kaybetmiş ve hayata küsmüş olacaktır. Ama intikamları bir şirketteki hırsı hiçbir zaman bitmeyecek ve yine bizleri oldukça heyecan dolu sahneler beklenmektedir. Son olarak yeni sezondaki en bomba haberimiz ise Şahika karakterinin tekrardan bizlerle olacağıdır. Aldığımız kesin bilgilere göre Şahika karakterini canlandıran Nesrin Cevatzade tekrardan senaryoya geçerek dizimize devam edecektir. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın.